Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, yepyeni bir video ile karşınızdayım bugün. Evet, bugün günlerden pazartesi, yani kulüp selection'lar geldi. Bildiğiniz üzere Tottenham ve Manchester City kulüp selection'ları geldi arkadaşlar. Şimdi onlardan bir top açılımı yapacağız. Önce gelen kutusunu göstereyim sizlere. Bugün işaretli diyelim. İşaretlensin şöyle bir. Evet, şöyle bir mesaj geldi. Vote for this season Spanish League Kulüp PVs. Burada İspanya Ligi oyuncularını seçeceğiz galiba. Geçen sene öyle bir şey yapmıştık. İspanya Ligi oyuncuları gelmişti. Herhalde yine aynısını yapacağız. Ben de bunu ayrıntılı bir video olarak atarım belki. Evet, hediyeler geldi arkadaşlar. Fabregas geldi. Bir de şunu göstereyim. Pardon. Hediyelerin round 5'i arkadaşlar bu. Yenilendi. Yani yine 75.000 GP var. Biz Minecraft bekledik Konami'den ama o bize yine hala GP GP diye ısrarla gönderip duruyor GP'leri. Yani şu an bağıramıyorum arkadaşlar. Çünkü sabah körünü çekiyorum. Halimi uyandırmamak için. O yüzden bağırmıyorum. Evet, Tottenham ve Manchester City Kulüp selection'ları geldi. Şöyle bir Tottenham'a bakalım. İlk Tottenham'dan açalım. Ben buradan kim isterim? Ndombele isterim. Ben buradan bir de şu David Sanchez isterim. Top kazanması 99. Defansif farklı falan çok iyi. Evet, o yüzden Ndombele ve David Sanchez'in gelmesini çok isterim. Anlaş dedik. Kim geliyor bakalım. Evet, yükleniyor. Evet, yüklendi. Haydi be David Sanchez. Haydi be Ndombele. Gelin be güllerim. Yo, değil. Zenci olması lazımdı. Oo, Harry Kane geldi. Harry Kane'in bitiriciliği çok iyi. Şöyle ben onu kilitleyeyim bir. Özelliklerine bakalım.
Ofansif farkındalığı da çok iyi. Şut gücü iyi Kane'in. Kafası güzel. Bitiricilik mükemmel diyebilirim. Şut gücü 88. Fiziksel temas 86. Dayanıklılık 89. Bir hız hızlanmaya bakabilir miyim? Bir hız hızlanma biraz düşük ama bir forvette olması gereken şut gücü var. Bitiricilik var. Hız da biraz iyi olsa çok iyi olacak. Evet, şimdi Manchester City'yi göstereyim arkadaşlar. Evet, burada isteyeceğim çok oyuncu var. Bunlardan birisi De Bruyne, ikincisi Sterling, üçüncüsü Agüero. Evet, bu üç oyuncudan yani ikisinin gelmesini isterim. En çok da De Bruyne istiyorum. İkinci olarak Sterling, 3 Agüero. Haydi bakalım kim gelecek. Uuu, Sterling geldi. Şöyle oyunun sesini biraz kısayım ben. Raheem Sterling geldi. Hız hızlanması çok iyi Sterling'in. Şöyle göstereyim. Ofansif farkındalığı da çok iyi. Top süresi falan. Bitiricilik güzel. Falso güzel. Hızlanma güzel. Hız güzel. Pardon, falso değil ya. Falso kötü kötü. Hızı falso olarak gördüm arkadaşlar, pardon. Falsosu cidden çok kötü Sterling'in ya. Yani kanatlardan plaseyle vurmam ben bu Sterling'le. Dengesi çok iyi. Yani kullanılabilir. Ben kullanacağım bunu. Makas çalım var. Ben kullanmayı düşünüyorum Sterling'i. Evet, şimdi Tottenham'dan açalım. Manchester City'den istediğimiz oyuncunun birisini bulduk. Ama Tottenham'dan hala bulamadık. Evet, ikinci topumuzu açıyoruz Tottenham'dan. Kim gelecek bakalım. 5 numara. Kim bu 5 numara? Yani Højbjerg diye birisi geldi. Tam okuyamıyorum ismini ama. Şöyle bir özelliklerine bakayım ben. Yani eminim ki elinizde bu Højbjerg'den daha iyi orta sahalar vardır. Evet, şimdi Manchester City'den açacağız İkinci topumuzu. Anlaş dedik. Haydi ve De Bruyne gelsen mükemmel olur.
De Bruyne mi? Yo, Rodri. Bir an uzun bacakları görünce De Bruyne sandım. Evet, Rodri geldi arkadaşlar. Özelliklerine bakalım. Ya ne bileyim, ben Rodri'ye hiç alışamadım, kullanasım gelmiyor ama defansif özellikleri çok iyi. Belki kullanabilirim bunu. Ya bunun özellikleri güzelmiş biraz. Kullanabiliriz aslında Rodri'yi. Bir çık gir yapalım ya, bir çık gir yapalım. Bu nedir? Bu nedir? Şöyle bir şey yapalım. Boxer'dan açalım. İki tane. Evet, Boxer'da bunlar geldi arkadaşlar. Şöyle açalım bir tane Boxer'dan. İstediğimiz hiçbir oyuncuyu vermiyor neredeyse orada ya. Bir tane Sterling verdi beni mutlu eden. Başka hiçbir şey vermedi. İlk top açılım videomda yapma bunu Konami bana. Hediye olarak Fabregas geldi arkadaşlar. Alabilirsiniz siz de bu Fabregas'ı. Şöyle hemen atlı diyelim. Ya ben Fabregas kullanmayacağım. Özelliklerini biliyorsunuzdur. Yani Fabregas bir oyuncuyu ben takımda oynatmam. Bir totem yapmak istiyorum ya. Bunu 6 kere girip çıkacağım. 3 4 5 6. Tamam. Anlaş dedik. Hadi artık bir David Sanchez filan gel ya. Çok istiyorum ben seni. İnşallah siz de istediğiniz bütün oyuncuları bulursunuz arkadaşlar. Allah'ım, Goloris ne ya? Goloris ne ya? 100 tane kaleci dolu takım. Allah Allah. Buradan De Bruyne gel artık ya. Seni çok seviyorum De Bruyne. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım. Haydi bakalım De Bruyne. Gel artık ya. Çok istiyoruz seni. Takımda çok ihtiyacımız var sana. Allah'ım bir daha Sterling veriyor ya. Ya verdiğin oyuncuyu bir daha niye verirsin ki? Verdiğin oyuncuyu bir daha niye verirsin ki? Bu menajerler varmış arkadaşlar. Sabah saatin 8.30'unda. Menajerler saati 1'de yenileniyor galiba. Tam bilmiyorum ama kaç yenilendiklerini. Şöyle becerileri alayım ben.
Şimdi oyuncuları max seviyelerine basacağız. Ama hepsini değil. Yani boş oyuncular var burada. Şey yapalım. Antrenörlere gir. Oyuncu dönüştür. Sterling. Bir tanesini antrenör yapayım. Sonra imzalama tarihi. Oo, Philip Novak gelmiş. Ama kullanmayacağım. Ya Agüero falan bile vermedi ha. Sterling'e basınca kaç puan verdiğini gördünüz. Acaba maxlar mı? Maxlamadı. Arkadaşlar siz kimlere buldunuz top açılımında? Yorumlara yazmayı unutmayın. Evet, maxlayalım şunları bir. 100 binlik, 12 binlik fazla gelir mi acaba ya? Neyse bir tane 100 binlik basayım ben. Şöyle basalım. Evet, maxladım. Şöyle hemen ben bir max özelliklerine bakmak istiyorum Sterling'in. Ofansif farkındalık çok iyi. Top sürmesi çok iyi. Alçaktan pas filan iyi. Hız hızlanması çok iyi. Sterling'in güzel yanı bu işte. Hız hızlanması. Dengesi de çok iyi. Evet arkadaşlar. Kane'i de maxlayalım. Harry Kane'i. Yani Harry Kane de güzel bir oyuncu. Kullanırım ben. Şöyle direkt 100 binlik yapıştıralım gitsin. 2, 3, 4, 5, 6. Haydi oğlum maxlan. Maxlar büyük ihtimalle. Yani 100.000 basıyoruz. 100.000 genellikle gençlerde maxlanıyor diyeceğim. Harry Kane'de çok az bir yer kaldı. Şöyle 3500'lüklerden bir 3 tane yolla gitsin. Evet, maxladık arkadaşlar Harry Kane'i. Şöyle bir özelliklerine bakalım hemen. Ofansif farkındalık çok iyi. Bitiricilik çok iyi, 99 bir forvette olmazsa olmazımız bitiriciliktir. Kafası da güzel. Orta kafa oynayanlar için. Şut gücü çok iyi. Dayanıklılık güzel. Becerileri zaten yazıyor burada.
Evet arkadaşlar, top açılımımız böyle oldu. Yani beni çok sevindiren bir top açılımı olmadı yani. Yani bir Sterling'le Kane geldi. Daha da ileri gelebilir miydi? Gelebilirdi. De Bruyne başka bir buhara kaldı. Evet arkadaşlar, siz kimleri bulduğunuz yorumlara yazmayı unutmayın. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Beğenmeyi unutmayın. Kanalıma da abone olun. Ve sizlerle büyüyelim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.